Evet, Masal Doruk olarak Çekmeköy Nefes Ormanları'nın düğününü aldık arkadaşlar. Hem DJ'min bu gördüğünüz sahneyi kurduk. Evet. Evet, basından herkes bugün burada olacak. 1000 kişilik bir düğün arkadaşlar bu. Ünlü bir ismin, isim veremiyoruz, yasak. Evet, yarın yine Kastamonu yolu gözüküyor. Evet. Kadir'cim nasıl gidiyor bebeğim? Kadir davulu sıkıyor ha beyler. Yavrum benim be. İşte Masal Doruk farkı.